Bitrix yirmi dört nedir? Bir C R M'den fazla. Bir proje yönetiminden fazla. Bir iletişim platformundan fazla. Bir web sitesi oluşturucudan fazla. Bir iletişim merkezinden fazla. Bitrix yirmi dört. Dünyada altı milyondan fazla işletme ona güveniyor. Bitrix yirmi dört C R M neden on beş milyondan fazla şirket tarafından kullanılıyor? Çünkü neredeyse her şeyi otomatikleştirebiliyor. Gelen e-postaları potansiyel müşterilere dönüştürün. Google veya Facebook'ta reklam kampanyaları başlatın. Müşteri bildirimlerini S M S veya WhatsApp yoluyla gönderin. Ödemeleri ve belgeleri çevrim içi olarak e-imzalayın. Ayrıca C R M'imiz telefon çağrılarını otomatik olarak metne dönüştürebilir ve anlaşmalardaki alanları otomatik olarak tamamlayabilir. Her zaman hareket halindeyim ve ekibimle nerede olurlarsa olsunlar iletişimde kalmayı seviyorum.
Bir fikriniz ya da sorunuz mu var? Anında paylaşın.
Sonunda görevler arası gezinmek artık çok kolay.
Sonuçları tüm ekiple paylaşabilir ve anında geri bildirim alabilirsiniz.
Her şeyin planlandığı gibi gitmesi çok hoşunuza gitmez miydi?
Eğer Bitrix yirmi dörtte bir görev oluşturulduysa bunun tamamlanacağını bilirsin.
Başka bir plan değişikliği mi? Bizim gibi esnek bir ekip için hiç sorun değil.
Gereksiz zahmetten kurtulun. Belgelerinizi akıllı telefonunuzdan hızlı ve kolay bir şekilde imzalayın. Bitrix yirmi dört Sign ücretsiz, pratik ve kullanımı kolay. Hem siz hem de müşterileriniz için. Bitrix yirmi dörtte yeni misiniz? Ürünümüzü nasıl kullanacağınızı öğrenmek ister misiniz? Belirli bir özellikle ilgili bir sorunuz varsa yanıtını yardım masası sayfamızda bulabilirsiniz. Kendi kendine öğrenen birisiyseniz, daha önce kaydedilmiş web seminerlerini izleyebileceğiniz veya yaklaşan bir web seminerine kaydolabileceğiniz web seminerleri bölümüne gidin. Canlı sunumları ve birebir eğitimi tercih ediyorsanız, bölgenizdeki Bitrix yirmi dört ortağınızı bulun ve iletişim bilgilerinizi bırakın. İşletmeniz için Bitrix yirmi dörtten en iyi şekilde yararlanın.